Efendim şimdi de evimizin mutfağındayız. Fıççın yapacağız. Valla ben ilk defa tadacağım. Eğitimci ve girişimci Sevilay Sungur konuğum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Nerenin yemeği fıççın?
Fıççın bir Çerkez yemeği.
Öyle mi?
Kuzey Kafkasya, Osetya bölgesi.
Hı hı.
Ee, fıt et demek.
Hı hı.
Cın etli. Fıtçın etli demek.
Neye benziyor? Yani bir lahmacun havasında mı?
Ee, lahmacun havasında değil, iki tane hamurun arasına çiğ kıyma, soğan, sarımsak karıştırıyoruz ve yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Özel bir katlama stili var. Ortasına bir delik açıyoruz. Hava alıp pişmesi daha çabuk olsun diye.
Hı hı.
Tereyağlı, sıvı yağlı bir sıvı yapıp üstüne döküp pişiriyoruz.
Vallahi içinde hamurun olduğu her şeye varım. Hadi bir an önce yapalım şunu.
Yapalım hemen.
Bir an önce tatmak istiyorum.
Evet, mayalı hamur yaptık biz.
Hı hı.
Ee, çok az süt, biraz sıvı yağ.
Hı hı. Ben hamur için isterseniz malzeme listesini sayayım siz hamuru kıvama getirirken.
Ee, evet, malzemeleri siz. Hı hı, evet.
Efendim hamuru için bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı eritilmiş tereyağı, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya, üç buçuk su bardağı unla birlikte bir hamur elde etmiş Sevilay Hanım.
Aynen. Hı hı.
Şimdi o hamuru tekrardan şöyle güzelce bir tezgah üzerinde yoğurdu ve kaç bezeye ayıracağız onu?
Evet. Ee, normalde iki bezeye ayırıyoruz.
Hı hı.
Birini birazcık daha büyük yapıyoruz alt tabanını hazırlamak için.
Hı hı.
Diğerini birazcık daha küçük yapıyoruz kapatırken daha rahat kapatmak için.
Hı hı.
Şimdi ben size hemen birer tane yuvarlağını yapacağım.
Hı hı. Siz gıda sektörüne nasıl başladınız? Yaparken bize biraz anlatsa mısınız acaba?
Ben gıda sektörüne şöyle başladım. Bir butiğim vardı benim.
Öyle mi? Moda sektöründen mutfağa.
Evet. Evet. Mutfağa şöyle geçiş oldu. Pandemi döneminde kız kardeşim sağlık çalışanı. Onlar için e, evde canlı yayınlar yapıyordum ben Instagram üzerinden.
Hı hı.
Misafirlerim geldiğinde e, tabii ki sanki evimizdeymiş gibi karşılamak için onlara bir şeyler hazırlamak istemiştim.
Hı hı.
Fıççını o zaman bir tane yapalım, bir görelim bakalım nasıl olacak dedik. Canlı yayında da çok beğenilince e, arkadaşlarım şey dedi. Sevilay biz de katılalım, misafir olalım sana.
Hı hı.
İkinci canlı yayınımız, üçüncü, dördüncü derken ilk canlı yayınımızda yaptığımız ürünleri ertesi gün pandemi hastanelerine, sağlık çalışanlarına gönderdik.
Aa, ne güzel.
Evet, bir sosyal sorumluluk projesi haline geldi bu.
Hı hı.
Bunu devam ettirdik. İkinci, üçüncü canlı yayınlardan sonra herkes işte biz de katılalım, biz de destek olalım dedi.
Hı hı.
Yaptığımız şeyleri her gün akşam sekiz buçuk gibi yaptığımız programın ertesi gün e, Bitirdiğimiz, akşam bitirdiklerimizi sabah hazırlıyorduk ve götürüyorduk.
Şimdi pandemi sürecinde canlı yayınlar yaptım dediniz. Kimleri konuk ettiniz canlı yayınlarınızda?
Canlı yayın kimleri konuk ettim? Moda sektöründen zaten çok sevdiğim ablalarım vardı. Onları davet ettim.
Hı hı.
Vekillerimiz sağ olsun bize her şekilde, milletvekillerimiz arada yayınlara girip bize destek veriyordu.
Ne güzel destek oldular. Hı hı.
Evet, Nermin Gül var biliyorsunuz. Mutfak.
Evet, biliyorum.
Aha, onu davet ettik.
Selamlar gönderiyoruz kendisine de.
Evet, Emine ablamız var, Emine Beder.
Hı hı.
Onu çağırdık. İşte vakıflardan e, yöneticiler çağırdık. E, başka işte birkaç derginin editörünü çağırdık. Yani gayet güzeldi.
Hı hı.
Çok da yoğun bir şekilde geldi ve yapıldı.
Aslında kendiliğinden gelişmiş değil mi?
Kendiliğinden gelişmiş bir olay. Bu şekilde butik oldu mutfak. <laughs>
Ki anladığım kadarıyla da çok büyük haz duyuyorsunuz mutfakta olmaktan.
Ben Çerkezim. Çerkez olduğum için de e, hamur yaparken zevk alıyorum.
Ay nasıl zaten hiç ne sağa bakıyorsunuz ne sola bakıyorsunuz. Şu an büyük bir aşkla o hamuru <laughs> oklavanızda buluşturdunuz.
<laughs> Size rahat sundurmayı bileyim diye. Ben buna birazcık tereyağı süreceğim.
Evet, bir yandan da tarifimizi anlatalım.
Evet.
Şimdi ne yaptık?
Evet.
Hamurumuzu bir yuvarlak, aslında tepsi büyüklüğünde açtık oklava yardımıyla.
Aynen. Aynen. Tepsi büyüklüğünde açtık.
Tepsinin altına da tereyağı sürüyoruz.
Tereyağı sürüyoruz.
Hı hı. Sonra ne yapacağız?
Tereyağı sürdükten sonra hazırladığımız hamuru bu şekilde alıyoruz ve yerleştiriyoruz.
Ben de bir an dörde katlayacaksınız sandım. Allah dedim.
Yok, hayır, bu şekilde yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Yerleştirdiğimiz hamur sıcaktan biraz da güzel mayalanmış.
Oh. O böyle kabaran bir hamur mu?
Bu fosur fosur olacak.
Ya.
Evet.
O zaman bu böyle tarif gerçekten hani kıyır kıyır değil de pofidik pofidik bir tarif.
Evet. Mayalı hamurlar çok hıyır hıyır olmuyor biliyorsunuz. Çünkü içlerinde sirke yok.
Hı hı.
Ama mayalı hamurlar dediğiniz gibi pofidik pofidik oluyor.
Biz bu hamuru önceden hazırladık ama izleyicilerimize de söyleyelim. Mayalandırdık. Kaç saat mayalandırdık?
kırk beş dakikadır mayalanıyor.
Hı hı.
Normalde yarım saat yeterli olur bunun ev ortamında.
Hı hı.
Ee, ama burada hava hani şey riski almayalım diye.
O yüzden de böyle yumuş yumuş bir hamurumuz var şu anda.
Evet, hamurumuz gerçekten çok güzel. Bakın basıyoruz ve geri geliyor.
Çok güzel bir hamur olmuş. <laughs> Pişince çok daha güzel olacak hamurumuz.
Pişince poğaça hamuru gibi. Ee, yani kıymalı bir poğaça yiyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz ama öyle bir tadı olmayacak. Yumuşacık olacak.
Peki siz bundan sonra ne yapmak istiyorsunuz? Artık anladığım kadarıyla profesyonel anlamda mutfaktasınız.
Biz e, davet ediliyoruz sürekli, sizin biz davet ettiğiniz gibi. Kanallarda böyle fıçınımızı bayağı tanıtmış olduk. Yani Çerkez kültürünü en azından ilerletelim dedik. Bu dönem bize bir yarasın.
Hı hı.
Bu konuda birazcık hani kimse bilmiyor çünkü. Bu yemeğin nasıl bir yemek olduğu hakkında hiçbir kimsenin bilgisi yok. Bir de Çerkez yemekleri çok güzel. Çok çeşitleri var.
Nasıldır Çerkez mutfağı? Daha çok ne ağırlıklıdır?
Çerkez mutfağı hamur, tereyağı,
Hamur ağırlıklı.
Bizim en sevdiğimiz, benim şahsen.
Et, evet.
<laughs>
Ee, sizin çoğunun hengel diye bildiği, bizim gabın dediğimiz, e, zuvaka dediğimiz çeşitleri çok fazla.
Evet. Hı hı.
Bizim hamur işlerimiz çok fazla.
Hı hı.
Biz bu karışımı karıştıralım birazcık.
Şimdi kıymalı bir karışımımız var. Ben de o iç harcı sayayım isterseniz malzeme listesini siz yaparken.
Evet.
İç harcımızın içerisinde yarım kilo kıymamız var.
Evet. Biraz sıvı yağ atıyorum ben.
Soğan var. Hı hı. Sarımsak, tuz ve karabiber, kırmızı pul biber, üç diş sarımsak, tereyağı ve sıvı yağ karışımından oluşan bir iç harcımız var ki şu an öyle güzel kokuyor ki pişmeden bile çok güzel kokuyor.
Evet. Evet. Ee, normalde bunu yaparken hep eldiven kullanıyoruz ama bugün sizin için.
Rahat olun, evimizin mutfağındayız. Siz evde eldiven mi kullanıyorsunuz?
Evet, öyle dediniz de. <laughs>
Zaten sürekli mutfağımızda dezenfekte ediliyor. O yüzden içiniz de rahat olsun.
Evet.
Tıpkı evinizin mutfağında nasıl hazırlıyorsanız öyle hazırlayın. Şimdi iç harcımızı ne yaptık?
Yayıyoruz.
Yayıyoruz. Önceden de altta bir hamur vardı ve o hamuru bir tık daha diğer bezeden daha büyük bir bezeyi aslında açarak elde ettik.
Evet. Aynen.
Tepsimizin dibine güzelce yerleştirdik. Şimdi de o kıymalı iç harcımızın, ki burada aslında diğer iç harçlardan farklı olarak sıvı yağ, sarımsak e, ve soğan, tuz, karabiber üçlüsü birazcık daha farklı.
Ee, hamur, e, evet, hamuru rahat pişirebilmek için kıymanın içine bir parça su da koyduk yoğururken.
Hı hı.
Çünkü kıyma pişerken e, fırına girdikten sonra toplanmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Toplanmaması için evet bir parça ekledim. Pişerken içine şimdi tereyağı parçaları da koyacağım.
Aa, çok güzel. Peki şey soracağım. Biz genelde böyle iç harçlara soğanı iyice robottan çekerek yerleştiririz.
Evet.
Siz biraz büyük doğramışsınız onları. Özelliği bu mu?
Özelliği bu çünkü e, pişerken o çok güzel bir tat verecek ona.
Hı hı.
Biz
Biraz daha o soğan tadı hissedilsin istiyoruz anladığım kadarıyla.
soğan ve sarımsak tadı muhakkak hissedilmesi gerekiyor. Yoksa e, hazır lahmacun tarzı bir şey olabilir.
Hı hı.
O da bize uymuyor.
Hmm.
Biz çünkü lahmacun bilmiyoruz kültür olarak.
Öyle mi?
Evet, hiç bilmeyiz.
Siz bunu yapıyorsunuz aslında.
Biz bunu yapıyoruz. Biz de <laughs> lahmacun olarak bunu yapıyoruz.
Peki nasıldır Çerkes tatlıları? O da yine hamur ağırlıklı mıdır?
Çerkez, Çerkez tatlılarımız nasıldır? Çerkezlerin tatlıları da yine baklavamız vardır bizim de.
Hı hı.
Ee, ünlü bir helvamız var bizim. Ee, en az kırk beş dakika yağla şekerin çırpılmasıyla olan çok çok zor bir helvadır.
Oo, bayağı meşakkatli. Yapalım bir gün.
İnşallah. <laughs> Önce bunun tadına bakın, beğenirseniz onu da yaparız.
Vallahi çok güzel gözüküyor. Siz isterseniz izleyicilerimize bir anlatın. Şimdi kenarları kapatıyorsunuz.
Aynen, kenarları kapatmaya başladık.
Biraz pide havasında galiba kapatıyoruz onu da.
Ee, bizim Çerkezlerin özel kapatma stili var.
Hmm.
Ee, o şekilde kapatıyoruz. Zaten fıçının en büyük özelliklerinden biri o.
Bilmeyenler için tarif edelim mi? Şimdi Çerkezler biliyorlar ama Çerkez olmayan izleyicilerimiz de yapmak isterlerse o tekniği öğrensinler.
Evet. Yani hanımlar muhakkak bekarken, evlenirken bunu öğrenmek zorundalar.
Aa, Çerkezlerde öyle mi?
Evet. Bizim adetlerimiz de çok ağır olduğu için, evet.
Aa, evet.
Ne yapıyorsunuz? Kenarlardan içeriye doğru.
Kenarları altı üste doğru, alt daha geniş, üstteki hamurumuz daha küçük.
Hı hı.
Hamuru yerleştirirken o şekilde yerleştirdik ve üstüne kıvırmalarımızı bu şekilde yapıyoruz.
Hı hı. Sanki böyle bir pide havasında değil mi? Ramazan pidesinde yapıyoruz biz aslında bunu.
Aynen pide gibi. Evet. Biz e, şu şekilde kıvırıyoruz bakın.
O da onu da göstermiş olalım izleyicilerimize.
Hı hı, evet.
Siz de bayağı alışmış eliniz, hemen tık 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 kapatıveriyorsunuz onu. Muhtemelen efendim ilk yapan izleyicilerimiz bu kadar hızlı, bu kadar hızlı kapatamadıklarını üzülmesinler.
Çok rahat yapacaktırlar.
Çünkü Sevilay Hanım kendisi Çerkez ve bunu kaç kere yaptınız? Sayısız. Evde sürekli pişer mi?
Bizde çok kıymetli misafirlerimiz eve geldiğinde muhakkak bu hemen pişirilir.
Hmm. O zaman şöyle midir? Biz bir Çerkez'in evine gitsek, bize fıççın yapsa biz onun kıymetli misafiri mi olmuş oluruz?
Hı hı. Çok kıymetli misafirsinizdir.
Ya.
Evet, et bizim için çok önemli.
Hı hı.
Et önemli olduğu için sunumlarımızın hepsine muhakkak et vardır.
Hı hı.
Ee, biz yumurtayı şimdi çırpalım, üstüne koyacağız.
Üstüne de yumurta sarısı ilave edeceğiz.
Evet, yumurta sarısı ilave ediyoruz.
Hı hı. Ne kadar pişecek?
O yarım saat bile sürmez pişmesi.
Hızlı da pişme süresi var.
Aynen, çabuk pişer.
Hı hı. Kapattık güzelce kenarlarını. Pide hamuru gibi bir hamur ama biraz da poğaça hamurunu da andıran bir hamur elde ettik.
Evet.
Şimdi yumurta sarısını çırpıyoruz.
Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bunu yaptıktan sonra bir püf noktası var. Onu da hemen. Bir yumurtayı çok olabilir. Yarım, bir tane yarısı da olabilir yani.
Hı hı.
Onu ayarlarız. Tepsinin büyüklüğüne göre zaten izleyicilerimiz kendileri onu ayarlayabilirler.
Oh, onun üstü şimdi nasıl güzel kızaracak.
Hı hı.
Vallahi o hamurun kokusuyla o kıyma kokusu şu an pişmeden de çok güzel.
Koku burayı saracak.
Sevilay Hanımcığım, ben böyle bilmediğim bir şey yediğim zaman çok heyecanlanıyorum gerçekten.
Ee, buradan bir delik açıyoruz bakın.
Aa, neden?
Evet, hava alsın diye.
Kabarmasın. İstemiyoruz kabarmasını.
Hava alması için, etin pişmesi için.
Ha.
Piştikten sonra buradan aşağı tereyağı dökeceğiz.
Aa, piştikten sonra biraz da yağlı bir yemek galiba.
Evet. Evet. Evet, yağlı. <laughs>
Eyvah eyvah. Ay neyse, bugün artık diyet miyet kalmayacak.
Bugün evet.
<laughs> Şimdi,
Bunu fırına hemen verebiliriz. Hemen pişer bu. Bu kadar.
şimdi fırınımıza göndereceğiz fıççınımızı.
Evet, ben
Kaç dakika pişecekti ve kaç derecede?
yarım saat yüz seksen derecede yarım saat fanlı fırında olacak.
Hı hı. Hı hı. Fanlı fırında yarım saat pişireceğiz fıççınımızı.
Buyurun. Afiyet olsun.
Oh, vallahi çok güzel bir şekilde onun fırından çıkmasını bekleyeceğiz.
Evet, bekleyeceğiz.
Şimdi Sevilay Hanımcığım, hazır böyle fıççınımız da pişerken yavaş yavaş da pişmeye başladı, kokuları gelmeye başladı.
Evet.
Siz bir e, bu pandemi sürecinde yaptığınız sosyal sorumluluk projelerinden bahsettiniz. Biraz onu konuşalım mı?
Olur, konuşalım. Şöyle, e, bu canlı yayınlarımızı yaptığımız zaman e, akşamdan hazırladıklarımız demin söylediğim gibi sabah götürelim dedik. Nereye götürebiliriz, ne yapabiliriz? Kız kardeşim sağlıkçı. Abla işte şu hastaneler pandemi hastanesi oldu.
Hı hı.
İlk Çapa'ya götürdük. Ondan sonra Ümraniye Devlet Hastanesi'ne götürdük.
Hı hı.
Ondan sonra Bir özel bir iki hastaneye daha götürdük.
Nasıldı tepkiler?
Ee, bunu ben bir okulla beraber yaptım. İki tane oğlum var benim. Onların okudukları okuldaki e, okul aile birliği grubuyla birlikte yaptık.
Allah bağışlasın.
Sonra kendi başıma da yaptım.
Hı hı.
Onları da destekle birlikte yapalım diye düşününce daha da çoğaldı.
Hı hı.
E, o ara Erenköy anneleri de bir grup daha oluştu. O anneler de sağ olsun bize çok destek verdi.
Destek oldular.
Onlardan da yardım aldık. Hep beraber yaptık.
Peki hastanelere götürdünüz.
Ve şöyle bir şey yaptık.
Nasıldı gelen tepki o sırada? Şaşırdılar mı?
Ee, çocukların okulundaki velilerimiz e, çocuklarına küçük küçük notlar yazdırdı.
Hı hı.
İşte ben de küçük oğluma yazdırdım. Ne yazabiliriz dedik.
Ah ne güzel.
Yazdık. Onlar oraya gidince kendileri hiç bizden öyle bir talep görmeden, istemeden e, telefonda kendileri çekmişler.
Hı hı.
Sağlıkçılara o hediyeler gidince, o ikramlar gidince o kadar memnun olmuşlar ki. Çok şaşırmışlar.
Şaşırmışlardır o zorlu süreçle.
Sonra hemen kutuyu her açıyorlar. Her kutuda bir yazı. İşte siz bizim için varsınız, sağ olun, teşekkür ederiz. İyi ki biz sizinleyiz. İşte bunlar size ikramlarımız, bir çayı bizimle birlikte içtiğiniz için çok memnunuz. Bunları söyledikleri zaman tabii e, çekimlerde bize gelince o kadar duygulanıyorsunuz ki. Küçücük oğlum var benim, dokuz yaşında. Anne dedi, bak anne dedi çok beğenmişler bizim yaptıklarımızı. Tabii ki oğlum dedim, yani neden beğenilmesin?
Hı hı.
yirmi dört saat oradalar ve hiçbir şey yiyemiyorlardı. Daha sonra Ramazan'a denk getirdik bir tanesinde. E, sahur gönderdik. O da çok güzeldi. Ondan da çok güzel dönüşler oldu.
Çok güzel düşünmüşsünüz ama.
Çok güzeldi. Yani bu e, her zaman nasip olmaz. Bu dönem biraz sıkıntılı bir dönem ama gerçekten şöyle de bir şey oldu. Güzel olan şeyleri de yaşattı bize.
Değil mi?
Mesela ben e, bu mutfak oluştu benimle. Benim bu teamle birlikte bir mutfak oluştu. Oluşan mutfakla bir sürü çevremiz oluştu. İşte sağlık çalışanlarından güzel dönüşler oldu. O dönüşlerle biz mutlu olduk. Çocuklarımızla birlikte bir nesil oluştu.
Hı hı.
Yani evde kaldık ve bir şeyler yapmaya başladık. Düşünsenize her cumartesi ekmek yapar olduk mesela ailece.
Evet. Bir de akımları başladı.
Aynen değişti, cevizlisi, zeytinlisi, evet.
Herkes paylaştı. Hepimiz mutfağa girdik.
Herkes mutfak oldu. Herkes mutfakla bütünleşti. Ya evde mesela babalar çocuklarla hiç ilgilenebiliyor muydu? Hayır, ilgilenme yoktu.
Hı hı.
Ama ne oldu? Bunlar birbirlerine daha da yakınlaştılar. Mutfağı öğrendiler. Yani eşim en azından fıçının neler konulduğunu bilse de yapılış aşamasını bilmiyordu.
Bilmiyordu. Ay bu arada konuşuyoruz ama ben hiç konsantre olamıyorum.
Kokular.
Çok güzel kokuyor efendim şu an mutfağımız.
<laughs>
Yani anlatamıyorum gerçekten. Bir fırına bakmak istiyorum.
Bakalım.
Hadi bakalım birlikte hazır mı değil mi bir görelim.
Evet.
Ay bu pişmiş. Tayland'dan rica edelim. Pişmiş değil mi Sevilay Hanım?
Bize yardım. Bakın ortadan e, kıymanın köpürüsünü duyuyorsunuz değil mi?
Oo, ay nasıl güzel kokuyor.
Mesela nasıl kabarık kabarık.
Hı hı. Hı hı. Biz gösterelim. Tayland'dan rica edelim. O çıkarsın. Nasıl da güzel güzel.
Bu arada maşallah fırınımız da çok güzel pişirdi.
<laughs> Evet.
Evimizin fırını da güzeldir.
Evet. Evet. Şimdi bunun bir püf noktası var.
Ay.
Biz bunu normalde tavada eritiyoruz. Fokur fokur kaynıyor ve şu delikten aşağı döküyoruz.
Hı hı.
Ama şöyle yapalım şimdi. Bakın zaten siz de hemen göreceksiniz ve fark edeceksiniz nasıl olduğunu.
Tam o açtığımız delikten tereyağı, Allah.
<laughs>
Şu an bakın bütün kameraman arkadaşlarımla birlikte bunu yemek için sabırsızlanıyoruz.
Ben üzerine de sürüyorum. Hem yumuşatıyor.
Oo.
Normalde annelerimiz kızıyor. Annem çok kızar şimdi neden sürdün, bütün özelliğini yitirdin der ama ben seviyorum.
Hı hı. Yok, sürün sürün.
Çocuklar daha rahat yiyorlar. Daha yumuşak oluyor.
Hı hı.
Normalde çıtır çıtır oluyor. Çünkü hamur biliyorsun mayalı demiştik.
Hı hı. Yine de şöyle bir bıçak bir atalım, o sesi bir duyalım.
Atalım. Aynen. Şimdi bismillah diyelim.
Oo. Hadi bismillah dedik. Oh oh oh, çok güzel gerçekten.
Bakın görüyorsunuz.
Tereyağları da akmaya başladı. Çok da güzel pişmiş. E, hamur da güzel, iç malzemesi de güzel.
Yani evet. Bu arada bir şey söyleyeyim. Ee, Çerkezler asla bir şey keserken çevirmez.
Buyurun.
Ama ben şu anda çevirdim. Anneciğim kusura bakma.
Ay nasıl kuralcılar görüyor musunuz? <laughs> Nasıl kuralcılar bak. Onu da gerçekten eleştirirler mi? Çevirdiniz diye.
Hemen söyler.
Aa, ne?
Birazdan arar beni.
Kültür meselesi. Şimdi bir tane tabağımıza mutlaka alalım.
Aynen alacağım.
Bir o içini de göstermek istiyorum. Herkes yapabilir değil mi Sevilay Hanım?
Ee, herkes çok rahat yapabilir.
Sevilay Hanım? Hı hı.
Bunun bir özelliği de lütfen kare kesmeyelim. Üçgen dilim olacak.
Niye? Özel bir sebep özel mi?
Özelliği o. Bizde kare hiçbir şey olmaz. Her şey üçgen üzerine gider. Bakın hamur pişmemiş olsaydı bu buraya yapışırdı ve biz bunu buradan kaldıramazdık.
Hı hı. Hmm, direkt kalktı zaten hamur.
Aynen.
Ay çok güzel.
Bakın. Şöyle çevirelim.
Şöyle içinde bir gösterelim mi? Hazır bıçakla azıcık.
İçini de görün. Bakın şuradan gösterelim. Onu çeker. Bakın.
Oo, vallahi.
Yani hamurun piştiğini kenarlarından görebilirsiniz.
Hı hı.
Altına bakın. Altı nasıl kızarmış.
Çok güzel.
Görüyorsunuz.
Herkes yapabilir dedi efendim Sevilay Hanım.
Herkes yapabilir. Özellikle böyle bakır bir kapta yapın.
Yeni gelinler. Bakır kap. Tadını değiştirir mi bakır kap?
Pişirirken bu kadar hızlı pişmesinin en büyük sebeplerinden biri bu bakır olması.
Bakır olması mı?
Biz e, Çerkezce ona tebe diyoruz.
Aa, bu da püf nokta. Hı hı.
Dökümden yapılan bir tepsidir.
Hı hı.
Ama burada da bakır ona eşdeğer olabilir. Bu şekilde bu kadar çabuk pişmesinin tek sebebi o. Düşünün on dakika olmadı koyalı değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ve altı üstü tamamen pişti. Ve ben bunu çok rahat bir şekilde kesebilip çıkarabilirim.
Hı hı. Kesebildiniz, çıkarabildiniz.
Hiçbir şekilde bir şey olmaz.
Vallahi çok güzel, çok güzel.
Bakın.
Elinize, emeğinize sağlık. Şimdi biz bunu burada bütün ekip arkadaşlarımla efendim sizin yerinize de yiyeceğiz.
Afiyet olsun.
Hiç merak etmeyin. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Evet, ne demek. Aa, estağfurullah.
Ayaklarınıza sağlık.
İyi ki çağırdınız. İyi ki bunları paylaştık.
İyi ki geldiniz.
Çok teşekkürler. Ekip harika. Bayıldım maşallah diyorum. Siz de harikasınız.
Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok, tekrar çok teşekkürler.
Allah razı olsun. Teşekkürler.